İşte burası.
Aa Kader abla. Aa vallahi Kader abla. Bildiğin duruyor yani. <laughs> Ne haber?
Kızlar! Sizin burada ne işiniz var? Yaylanarak dışarı çabuk. Yaylan, yaylan, yaylan. Yaylan. Hmm. Temizliğe buradan başlayacaksın. Daha sonra koridor, sınıf camları, hepsinin tertemiz olmasını istiyorum. Anlaşıldı mı?
Baş üstüne Düşeş Hanım.
Düşeşim. Düşes. Ha, evet. Düşes diyemiyorsan majesteleri de.
Baş üstüne majesteleri hanım.
Hanım yok. Sadece majesteleri.
Çatlak ne bu da?
Efendim?
Ee, şey, e, baş üstüne sadece majesteleri diyorum.
Hadi bakalım başla. Nasıl yapacaksın bir göreyim.
Peki hemen başlayayım.
Hı.
Hadi sadece majesteleri. Keklik gibi kanadımı süzmedim. Murad alıp doya doya gezmedim.
Ay, ay şaka galiba bu. Ay bu ne?
Affedersiniz. Ben temizlik yaparken türkü söylemeye bayılırım da bir sakıncası yok ya.
Ay var sakıncası. Bir York düşesinin... Ay beni de şaşırttın. Bir York düşesinin okulunda halk türkü söylemek de ne demek? Ay bir gören olsa bir duyan olsa rezil oluruz yani.
Ya tabii türkü söylüyoruz diye hapse bile atarlar maazallah.
Efendim?
Ee, şey diyorum, ben türkü söyleyerek işime daha iyi konsantre oluyorum da o yüzden.
Olmaz. Yok. Türkü olmaz. İlla bir şey söyleyeceksen Jingle Bells'ı söyle.
Jingle ne?
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun is to ride in a one-horse open sleigh. İşte böyle. Hadi şimdi sen söyle.
Peki. Jingle bells, jingle bells, jingle bells, jingle bells, jingle bells, jingle...
Ah, tamam tamam yeter. Sözleri kapmışsın. Müziği de biraz çalışırsan olur. Hadi sen başla. Ben sonra sana tekrar bakarım.
Baş üstüne. Ay, sahiden çatlak bu kadın ya. Küçükken attan mı düştü nedir? Neyse ben işime bakayım.
Sabahtan beri de çınlıyor ya kulaklarım. Üf, ulan alamet olur kulaklardan kurtulamadık ya. Neyse Allah'tan bulduk şu şapkayı da kulakları kapattık. Ulan deli manyak gibi oldu ya. Bütün karizma ayaklar altına alındı ya.
Keklik gibi kanadımı süzmedim. Murad alıp doya doya gezmedim.
Amanın bu ses, bu afsire güzellik.
Keklik gibi kanı...
Keklik gibi kanadımı süzmedim. Murad alıp doya doya gezmedim.
Kolay gelsin bayan.
Sağ ol, eksik olma.
İnanın bana, türküyü çırptığınız andan itibaren göğüs kıllarım dahil tüm tüylerim tiken tiken oldu. Eğer izin verirseniz sizi kendimden tanıştırayım. Ben Aydemir, beden hocası. Ama siz isterseniz Aydemir diyebilirsiniz.
Aydemir mi? <laughs> Estağfurullah. Çok komiksiniz.
E, normalde bu kadar komik değilimdir. Sadece sizin gibi güzel bayanların yanında komik olurum. Normal ortamlarda loboluktan pek hoşlanmam. E, bu arada siz adınızı bağışlamadınız.
Kader.
Kader, e, e, ne manada bu kader?
Kader mi ne manaya geliyor? Kader işte, kader.
Ha, bildiğimiz alın yazısı anlamında. Kader, ne güzel bir kader.
Kader Hanım.
Alamet Bey.
Selin abla?
Efendim Nazlıcığım.
Dalmışsın.
Hiç öyle, ben de kitaplara bakıyordum.
Ya ben sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Öğleden sonra sinemaya gideceğim. İki tane biletim var. Kimse benimle gelmiyor. Sen gelir misin?
Gelirim tabii. Ama sonra Leyla ablam beni çağırmadınız falan demesin.
Yok, bir şey demez. Ben ona söyledim. Ödevim var, gelemem dedi.
Öyle mi? Bahane uydurmuş yani. Olsun. Ben gelirim seninle, hem çok eğleniriz.
Tamam, ben sana bilet vereyim. Benim şimdi gitmem lazım. Salonda görüşürüz.
Görüşürüz.
Okuluma geldiniz ya.
Sen nereden çıktın lan?
Kader Hanım. Kader Hanım. Sizden uzakta geçen o birkaç ay var ya. İşte ben onlara ölüm ayları diyorum. Öyle tatsız, öyle tuzsuzdu ki.
Vallahi Alamet Bey abim biliyorsunuz. Nuh der peygamber demez.
Beni sizden uzaklaştıran abinize karşı duyduğum korku değil. Yoksa alimallah hiçbir şeyden korkmam. Ben tatsızlık çıkmasın diye, abinize zarar vermemek için.
Şşt! Lan bana bak. Hadi bas git, benim canımı sıkma. Biz Kader Hanım'la hususi sohbet ediyoruz. Maydanoz olma. Yürü çık.
Asıl sen bas git Aydemir. Bizim Kader Hanım'la hukukumuz çok daha eskilere dayanır.
Ne hukuku? Mahkeme mi burası?
Cahil adam işte, cahil anlamaz. Anlattım ne oldu, hala konuşuyor.
Bana bak. Kızın yanında hava atacağım diye haddini açan konuşmalarda bulunma. Alttan tıpanı sökerim, balon gibi uçarsın burada ha. Ona göre.
İşte görüyorsunuz Kader Hanım. Hemen bir şiddet, hemen bir kaba kuvvet. İşte boşuna değil. Bunun adı ne biliyor musun? Aydemir. <laughs>
Sen kendine bak. Oğlum, en kapalı ortamda şapka takılır mı?
Öyle mi? Sizin geldiğiniz ormanda belki takılmıyor olabilir. Ama biz şehirler olarak şapka takıyoruz. <laughs> Yoksa <laughs> Kader Hanım benim her türlü aksesuarı ne kadar güzel bir şekilde kendime yakıştırdığımı çok iyi bilir. Kader Hanım size soruyorum. Şapkam yakışmış mı?
Vallahi Alamet Bey ne yalan söyleyeyim biraz komik gibi durmuş.
<laughs> Gördün mü? Gördün mü alamet?
Merhaba arkadaşlar.
Aha! Burak Bey geldi. Kendisi modadan çok iyi anlar. Hemen ona soruyorum.
Tabii ama önce ben size bir şey sorabilir miyim? Bu kafanızdaki komik şey nedir?
Bu da başımıza modacı kesildi. <laughs>
Alamet Bey kızmayın ama bence şapkasız daha yakışıklı oluyorsunuz. Niye çıkarmıyorsunuz şapkayı?
Ya boş ver, şimdilik çıkarmayacağım. Kulaklarım üşüyor dünden beri, o yüzden taktım bu <laughs> şapkayı. İşten sonra acaba bir pastaneye gidip eski günlerdeki gibi iki tabak keşkülüm belli mi kırsak ha? Çok seviyorsun keşkülü biliyorum ya.
Sen ne diyorsun? Ne diyorsun? Sen? Ulan ehli namuslu bir kadınla böyle nasıl konuşuyorsun? Sen gebertirim seni. Gebertirim.
Ya tutma beni! Tutma! Tutma, bırak beni! Bırak bırak beni! Bırak!
Ne bırakayım?
Bırak!
Ne bırakayım?
Çok kötü geliyor.
Lan bırak!
Bırak! Bırak!
Eh be! Bıraktım.
Bırakma! Bırak!
Ne haliniz varsa görün.
Sen ne diyordun lan sen demin ha? Ne diyordun?
Ben biraz önce neler dedim ya? Ya insan kendini nasıl kaybediyor? Ben de toplumsal kendini kaybetme problemi var. Ben ancak ilaçlarla ayakta durabiliyorum, biliyor musun? Biraz önce onlara söyleyen ben miydim? Kaba kuvvete başvuran ben miydim? O ağza alınmayacak lafları ben mi söyledim? Hii, vuruyorum ağzıma. Kendi kendimi dövüyorum. Bu ağzı ben tokatlıyorum şu an. Kendi kendime cezamı kendim veriyorum.
İndir ellerini, indir!
İndirdim. Aynı kuşlar dönüyor dolanıyor. Çık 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 çık. Oh.
Ne alamet işte.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.